Biz sıradan bir devlet değiliz. Bizim verdiğimiz mücadele de sıradan bir mücadele değil. Biz Milli Kurtuluş Savaşı'nı verdikten sonra bütün mazlum ülkeler de Milli Kurtuluş Savaşı'nı verdiler. Türkiye'yi örnek aldılar. Cezayir'inden, Fas'ından, Tunus'undan tutun hepsi aynı mücadeleyi verdiler. Biz daha sonra Cumhuriyeti kurduk. Bizimle beraber mücadele eden o bütün mazlum ülkeler Türkiye Cumhuriyet kurdu. O zaman biz de Cumhuriyet kuruyoruz dediler ve tamamı Cumhuriyet kurdular. Dolayısıyla bizim verdiğimiz mücadele sadece bizim toplum için değil, dünyadaki bütün toplumlar için, mazlum ülkeler için örnek oldu. Cezayir'in kurtuluşunda genç çocuklar hayatlarını verirken göğüslerinde Mustafa Kemal Atatürk'ün fotoğrafı vardı. Çünkü biliyorlardı ki o bir milli mücadele verdi ve ülkesinin bağımsızlığını kazandı. O zaman biz de mücadeleyi vereceğiz ve kendi ülkemizin bağımsızlığını kazanacağız dediler. Bu mücadele buradan başladı, bundan sonra da devam edecek. Tabii savaşarak değil. Bundan sonraki mücadelemiz akıl ve bilgi mücadelesi. Bilimde, teknolojide gelişme mücadelesi. Büyüyen bir Türkiye, kalkınan bir Türkiye, tarihiyle onur duyan bir Türkiye, dünyayla rekabet eden bir Türkiye, üniversiteleri bilgi öğreten bir Türkiye, genç çocuklarımızın geleceğini yurt dışında değil, kendi ülkesinde çalışarak, kazanarak elde edebileceği ve bu güveni duyabildiği bir Türkiye hepimizin ortak arzumudur. Farklı düşünceden korkmamalıyız. Değerli muhtar arkadaşlar, farklı düşünce kadar değerli bir şey yoktur. Farklı düşünce aynı zamanda sağlıklı bir tartışma zemini de yaratır. Farklı düşüncelerden korkmamalıyız. Tam tersine katılırız veya katılmayız. Ama insanın, Yüce Yaradan'ın bize verdiği en değerli şey akıldır. Aklımızı kullanarak güzel şeyleri keşfedebiliriz. İyi şeyleri keşfedebiliriz ve bunu insanlığın hizmetine sunabiliriz.
Gerçekten bütün planını onları geçirmemek üzerine kurmuştur. Çünkü Turgut Özakman'ın dediği gibi burası artık son kaledir. Yani burası dirilişin, tekrar dirilişe vesile olacak olan bir yerdir. Ve bütün o askeri eğitim veren bir komutandır Cevat Paşa. Buradaki topçu subaylar da onun öğrencileridir.
Böyle Türk milleti de bir şekilde bir görevini yerine getirmiş olsun, o emanetine sahip çıkmış olsun diye. Küllenen mahrib akşamları sarsam yarını yine de bir şey yapabildim diyemem abi.
ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات.
Bir hilal uğruna ya Rab, ne güneşler batıyor.
Başta Gazi Mustafa Kemal Paşa olmak üzere bütün silah arkadaşlarını, burada metfun bütün şehitlerimizi rahmetle, minnetle, hürmetle anıyoruz.
Amin.
Mekanlarını cennet eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi vatanımızı sonsuza kadar özgür ve bağımsız eyle.
Amin.
Ya Rabbi devletimizi, mübarek bayrağımızı ve aziz milletimizi ve güzel Türkiye'mizi sonsuza kadar mübarek eyle.
Amin.
Bu topraklara Sayın Cumhurbaşkanımız ve kadrosunun hayırlar getirmesini, güzel hizmetler yapmasını nasip ve müyesser eyle ya Rabbi.
Amin.
Allah kabul etsin. Allah razı olsun.
Bu taraftan bir kez daha alabilirsek.
O baştan alın.
Ama burada yerleştik yani.
Ama bak o taraftan çıkacaklar. Buradan çıkış olacak. Tekrar buraya gelmezler. O baş.
Orası müsait. Orası
Cumhurbaşkanım tekrar çok teşekkür ederiz. Tekrar sağ olun efendim. Sağ olun. Tamam mı? Hadi.